Ne gibi kararlar çıktı toplantıda?
İşte yaklaşık 3 saatten beri arkadaşların fikirlerini aldık. Belediye Başkanımız Kürşat Engin Özcan Bey de toplantımıza iştirak etti. Buradan yine teşekkür ederim onun için. Gelinen noktada yönetim kurulu arkadaşların oy birliğiyle bir olağanüstü genel kurul kararı aldık. Nazilli'miz için, Nazilli için hayırlı olsun. Olağanüstü genel kurula kadar yine desteklerimiz devam edecek. Olağanüstü genel kuruldan sonra gelen arkadaşlara da daha Nazilli'nin bayrağını daha yukarılara çıkarması için desteğimiz olacaktır. Hayırlısı olsun. Nazilli için en iyisini yapmaya çalıştık. Görevimiz buraya kadarmış. Takdir Kürşat Engin Özcan Başkanımızın. Olağanüstü genel kurulda görüşürüz inşallah.
Peki yeni başkan belli mi başkanım?
Ya bilmiyorum, artık o günkü adaylar veya Kürşat Engin Özcan Bey'in takdiriyle nasıl hal alır bilmiyoruz. Durum budur.
Sağ olun.